Arkadaşlar merhaba. Ben Doktor Öğretim Üyesi Onur İşbulan. Sakarya Üniversitesi Eğitim Fakültesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitim Bölümünde öğretim üyesiyim. Ee, bu videoda sizlere akıl yürütme, problem çözme ve fikir oluşturma ile ilgili bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Bazı e, uygulamalar yapmaya çalışacağız birlikte. Ee, videonun sonunda hem akıl yürütme ile ilgili hem problem çözme ve hem de fikir oluşturma ile ilgili e, bazı becerileri kazanmanızı bekliyorum. E, şimdi istiyorsanız yavaşça bir akıl yürütme nedir bu konuyla başlayalım. Burada bir e, resim görüyorsunuz. E, acaba bunların hangisiyle küp oluşturulabilir? Şöyle baktığınız zaman hemen hızlıca karar verebiliyorsunuz, karar verebiliyor musunuz? Burada mesela bir küpü parçalarına ayırabiliyor musunuz? Burada mesela böyle bir e, şey var. Bir resim var. Burada akıl yürütme ile ilgili aslına bakarsanız bir uygulama var. Peki burada ne var? Mesela Serkan'ın kuralı şu: dörtten dokuza, beşten on bire, sekizden on yediye, on birden yirmi üçe giden gibi bir kural var. E, dolayısıyla üçgen ve kareden e, Serkan'ın yukarıdaki kuralı, kuralı, kuralı kullanılarak üçgen kutusunun içindeki sayıdan kare kutusunun içindeki sayıyı elde etmekte kural ne? Burada kuralı soruyoruz. Yani e, dörtten dokuza gitme, beşten on bire gitme, sekizden on yediye, on birden yirmi üç. Tüm bu süreçler aslında akıl yürütme, yürütme sürecinin bir parçası. Yani basit bir uygulama ile bile işte bir kübün e, açık halini kapalı hale getirebilme veya bir kuralı ortaya koyma çabası aslında bizim arka planda akıl yürütme ile gerçekleştirdiğimiz süreçler olarak karşımıza çıkıyor. Peki e, akıl yürütme nedir? Akıl yürütme de aslında dünyada ve ülkemizde gerçek yaşam problemleriyle baş edebilen, sorgulama, tartışma, karar verme becerisine sahip, bilimsel düşünebilen, bilgiye kendisi ulaşabilen bireylerin topluma kazandırılmasını hedefliyoruz biz. Burada da zaten bu tür süreçleri gerçekleştirebilmek için aslında bunu bir yirmi birinci yüzyıl becerisi olarak ortaya koyuyoruz. Yani e, işte empati kurma gibi, problem çözme becerisi gibi, ondan sonra analitik düşünme becerisi gibi, akıl yürütme becerisi de aslında bakarsanız gerçekten e, bir yirmi birinci yüzyıl insan kaynağı becerisi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi akıl yürütme becerileri kavramına yönelik üzerinde böyle tüm araştırmacının uzlaştığı aslında ortak bir tanım yok. Ee, ama literatürde çeşitli farklı tanımlar var. Bu tanımlara bakılacak olursak akıl yürütme e, aslında bilimsel bilgi ile bilimsel bilgi hakkında düşünme, düşünme uygulamaları olarak tanımlanmıştır. Yani bilimsel bilgi ile bilimsel bilgi ve bilimsel bilgi ile düşünme. Bunun bilimsel bilgi hakkında düşünme e, uygulamaları.
Dolayısıyla burada bir bilimsel bilgi süreci var. Bilimsel bilginin zaten hani nasıl elde edildiği ile ilgili bir e, açıklamayı da videonun ileriki dakikalarına yapacağım. E, o nedenle bilimsel bilgi, bilimsel bilgi hakkında düşünme uygulamaları, uygulamaları olarak akıl yürütmeyi e, söyleyebiliyoruz. Bir diğer e, şey ise, tanım ise akıl yürütmeyi teori ve hipotezler üretmek, araştırmak ve revize etmek için bilginin elde edilmesi, değiştirilmesi durumu şeklinde belirtebiliyoruz. Ee, bununla birlikte son olarak da akıl yürütme, kanıtların toplandığı, analiz edildiği ve kavramlar ve teoriler arasında bağlantıların oluşturulduğu bilimsel bilgi üretiminin kalbi olan bir yöntem olarak ortaya çıkmaktadır. Şimdi biz bilimsel bilgi süreci içerisinde aslına bakarsanız ortaya bir bilimsel bilgiyi koyarken en başta yaptığımız şey bizim doğayı gözlemlemek. Yani ne var bu doğada ve ne eksik veya ne fazla veya ne daha iyi olabilir? Bunları araştırmak istediğimiz zaman en önemli bizim aslında veri kaynağımız gözlemlerimiz. Ee, bu gözlemlerde ise bizim bazı şeyleri, verileri toplamamız ve buna uygun olarak bilimsel araştırma süreçlerinde e, süreçlerini uygulayarak çeşitli sonuçlara ulaşma çabamız var. E, o nedenle akıl yürüterek aslında biz bunları yapabiliyoruz. Diyoruz ki, yani bilimsel araştırma süreçleri için konuşuyorum. Evet, burada böyle bir problem durumu var. Ben bu problemi nasıl çözebilirim? Bunu günlük yaşamda da yapabilirsiniz. Bunu iş yaşamında da yapabilirsiniz. Evet, ben var olan durumu nasıl çözebilirim? Ben en iyisini nasıl organize edebilirim? Burada temel olarak işte akıl yürütme, yani doğruyu bulmak için e, bir veri toplama süreci ve bu veri toplama sürecinin bilimsel bilgi e, basamakları ile bilimsel bilgi gibi düşünerek e, sonuca ulaştırma çabası olarak görebiliriz e, akıl yürütmeyi. Şimdi akıl yürütme süreçlerinde aslında temel olarak e, bazı kaynaklarda üç, bazı kaynaklarda dört başlık var. Ben dört başlığı da ele alacağım. Bunlardan birincisi tümden gelim, ikincisi tüme varım, üçüncüsü e, dışa çekim, dördüncüsü ise analoji. İstiyorsanız şimdi bunları beraberce inceleyelim. Tümden gelim kavramı aslında e, temel olarak e, öncül bilgilerden yeni sonuçlar çıkarma olarak karşımıza çıkıyor. Yani var olan öncül bilgilerden hazır hali hazırda bilinenden varsayılan olgu, olgular olarak karşımıza çıkıyor. Temelde e, şöyle söyleyebiliriz. Mesela arabalar dört tekerleklidir. TOGG bir araba markası arabadır ve TOGG dört tekerleklidir. Yani var olan bilgiyi biz özelleştiriyoruz. Ee, genelde de zaten dünyayı yorumlamamız da genel olarak ya tümden gelim ya tüme varım yöntemleriyle biz bu süreci e, kuruyoruz aklımızda. Yani şöyle de söyleyebilirsiniz. Mesela atıyorum e, Türk insanı vatanperverdir. E, dolayısıyla işte Ahmet bir Türk insanıdır. Ahmet vatanperverdir. Yani bu buradan bir çıkarım yapmaya çalışıyoruz. E, dolayısıyla tümden gelimle baktığımız temel mantık e, var olan genel durumu tekelleştirmek, tikelleştirmek yani özel duruma indirebilmek olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer şey ise tümevarım. Şimdi tümevarımdaki temel mantık ne? Özelden yola çıkı-, çıkılarak genel hakkında bilgi, bilgi elde etmek e, süreci olarak tanımlıyoruz. Bilimsel yöntemin temeli olan tümevarımda çok sayıda tikel yani tekil bilgi kullanılarak tümel bir kural doğrulanır. E, mesela nedir? İşte serçe, güvercin, karga bunlar uçarlar. Serçe, güvercin, karga kuştur. O zaman bütün kuşlar uçar gibi bir e, tüme varım yöntemiyle bir bilgi ortaya koyabiliyoruz. Böyle bir tümel bilgiye varabiliyoruz. Ama bu tür bilgilerde bazı mesela kesin bir sonuca götürmeme gibi farklı durumlar olabilir. Nedir mesela? Ee, evet, serçe, güvercin, karga uçar, e, kuştur, penguen de kuştur. O zaman penguen de uçar gibi bir şeye e, ulaşamıyoruz. E, dolayısıyla aslında tümevarımda e, bizim karşımıza çıkan önemli problemlerden bir tanesi de e, bilimsel bilgi etme, elde etme sürecinde dahi, bu akıl üretme süreçlerinde dahi bazı kesin bir sonuca, bazen kesin bir sonuca ulaşamıyor olduğumuzdur. Diğer bir şey dışa çekim. Ee, dışa çekimdeki temel tanım şu: belli koşullara uyan olgular bağlamında bir açıklama üretmek için kullanılan akıl yürütme metodudur. En iyi açıklamanın üretilmesi şeklinde ifade edilebilir. Bu ne demek? Bu şu demek. Mesela bir dizi semptomun varlığı bilinirken bunların en iyi şekilde açıklayan teşhisi bulmaya yönelik tıbbi tanı çabası dışa çekimin en yaygın örneklerinden biri olarak verilebilir. Ne demek bu? Şu, diyelim ki siz bir doktora gittiniz, karnım ağrıyor dediniz, üstüne bir de başım ağrıyor dediniz. Şimdi doktor bu ikisinden bir dışa çekim yapmaya çalışıyor. Yani karnı ağrıyan ve başı ağrıyan insanın neden karnı ve başı ağrır? Buradan bir yoruma, bir e, sonuca ulaşmaya çalışıyor. Daha iyi argümanlar ortaya koymaya çalışıyor daha sonra. Diyor ki o zaman biz size bir kan tahlili yapalım veya bir işte bir başka dışkı tahlili yapalım karnınız ağrıyorsa. Bunların sonuçlarına bakalım. Elimizdeki veriyi arttıralım ve bu veriden de ortaya bir en iyi şey koymaya çalışalım. Sonuca ulaşmaya çalışalım. Yani eldeki veriyi, doneleri arttırarak daha da kesin sonuca varmaya çalışma biçimi olarak karşımıza çıkıyor. Ve dolayısıyla ne yapıyor doktor? Bir akıl yürütme sürecine başlıyor ve diyor ki evet ben e, sizin şu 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 nedenlerden dolayı aslında şu hastalığa sahip olduğunuzu düşünüyorum diyor. Burada bir akıl yürüterek bir e, sonuca varmaya çalışıyor. Veya bir hakimin mahkemeye sunulan delillerden savcının mı yoksa savunmanın mı argümanlarının daha iyi açıkladığını tespiti çabası. Yani ortada iki tane şey var, bir e, durum var. Birisi savcı A konusunu e, A konusu ile ilgili X e, argümanını ortaya koyarken savunma Y argümanını ortaya koyuyor. Ve bu durumda hakimin yapması gereken şey ne? Bu argümanları ortaya çıkararak, bunları değerlendirerek, bunlar hakkında daha fazla bilgiye sahip olma çalışmasına giderek en verilebilecek doğru kararı vermeye çalışıyor. Yani ne yapıyor? Dışa çekim yapmaya çalışıyor. Bir e, son olarak da analojiyi söyleyebiliriz akıl yürütme süreçleri içerisinde. Analoji nedir? Aslında iki şey arasındaki benzerliğe dayanarak birisi hakkında verilen bir hükmü diğeri hakkında da verme akıl yürütmenin bir yoludur. Yani bu analojik e, yaklaşımda. Mesela dünya gezegeninin atmosferi vardır ve üzerinde canlılar yaşar. Mars gezegeninde, gezegeninde atmosfer de vardır. O zaman Mars'ta da canlıların bulunması gerekir gibi bir çıkarım. Yani bir analoji örneğidir bu. Biz bunu gerçek hayatta da çok kullanırız. Ee, aslında bazen insanları yargılamak için, bazen e, hayvanları mesela değerlendirmek için, bazen herhangi bir konuya farklı bakış açısıyla bakmamak için mesela analojik yaklaşımı kullanabiliriz. Mesela evet ben e, matematikte üslü sayıları sevmiyorum, o zaman köklü sayıları da yapamam falan, birbirine benziyor zaten gibi bir çıkarımda bulunmak aslında analojiye benziyor. Veya e, diyelim ki e, herhangi bir e, insan, birisinin ailesi zaten çok e, kötü düşünceye sahip, sallıyorum, o yüzden X kişisi de kötü düşünceye sahiptir gibi bunları birbirine benzeterek e, bir e, yaklaşımda bulunma çabası bir akıl yürütme örneği olarak e, karşımıza çıkıyor. Analojide arkadaşlar hem tümevarım hem de tümden gelim metodunu birlikte e, kullanıyoruz. E, mesela yani eğer atmosfer var ise canlı olmalıdır ve dünya ve Mars'ın atmosferleri yapı olarak aynıdır hükümleri tümevarımsal akıl yürütme ile örtülü olarak üretilmiş. Daha sonra bu hükümden o zaman Mars gezegeninde canlılar bulunması gerekir hükmü tümden gelimsel metodunda üretmiştir. Yani hem tüme vararak hem de tümden gelimsel metotla biz ne yapıyoruz? Akıl yürütmeyi e, ortaya koymaya çalışıyoruz. Şimdi e, akıl yürütme ve problem çözme birlikte ele alındığında nasıl değerlendirilir? E, akıl yürütme daha önceden öğrenilmiş bilgileri yeni karşılaşılan bir soruna çözüm bulabilmek için birleştirme ve düzenleme süreci olarak niteledik biraz önce. Düşünme semboller aracılığıyla gerçekleşiyor ve semboller de olay ve nesne gibi dış uyarıcıları temsil eden işaretler olarak karşımıza çıkıyor akıl yürütmede. Peki problem çözme ne? Problem çözme Nedir? Bundan bahsetmeden önce istiyorsanız ilk önce bir problem nedir? Buna bir değinelim. Problem kelimesinin kökeni eski Fransızca'da e, çözülmesi için sorulan zor bir soru anlamına gelen probleme kelimesinden gelmektedir. E, T D K ise problemi teoremler veya kurallar yardımıyla çözülmesi istenen soru, mesele olarak tanımlanmaktadır. Yani problem aslında ortada var olan bir sorun, bir mesele, e, zor bir durum olarak burada karşımıza çıkıyor.